Sese doğru gelin gençler. İşte kanalı bastım. Ali Kerim Hoca kanalı bastı. Artık Hasan Hoca'nın kanalı bana ait. Tamam mı? Instagram'ımda şurada, şurada, şurada bir yerler.
Yok öyle bir şey.
Valla hayır, açıklamadan kimse görmüyor.
Açıklamada gençler.
Şuraya istiyorum.
Açıklamada Ali Kerim Hoca'nın... Oğlum tıklanmıyor ki oradan.
Şuraya, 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 şuraya. Şuraya, şuraya.
Açıklamada şey görürler, tamam.
Aa, tıklanamıyor mu?
Orada da tıklanamıyor zaten.
Tamam, tıklanan Instagram istiyorum şuraya.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Şuraya şöyle.
Pekala gençler. Sese doğru. Gelin çocuğum. Beşiktaş Fenerbahçe <coughs> derbisini oynayacağız. Ali Kerim hocam yanımda her zaman olduğu gibi.
Amma ne derbi olacak inşallah. Hoş bulduk.
Ali Kerim Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Spor Toto Süper Lig'de efsane bir derbi hocam. Şampiyonluk yolunda çok çok önemli bir maç.
Aynen öyle vallahi.
Beşiktaş yoluna de aynı şekilde devam etmek istiyor.
Ama Fenerbahçe yenecek bugün tabii.
Gençler başlama vuruşu dedik. Maç Vodafone Arena'da. Hakem Hüseyin Göçek miydi ya? Onu hatırlayamıyorum. Gençler yorumlara yazın. Sizce gerçek maç ne zaman, ne zaman diyorum aklıma başka bir şey. Kaç kaç biter mutlaka yazın. Bugün günlerden cumartesi ve saatler 3 civarı öğlen.
Fenerbahçe 1-0 alır. Ben Fenerbahçe 1-0 alır diyorum.
Maç pazar akşamı saat 7'de yayınlanacak. Yani canlı yayında olacak. O yüzden yorumlarınızı yazın. Sizce maç kaç kaç biter hocam?
1-0 Fenerbahçe alır.
1-0 Fenerbahçe alır. Ben de 1-0 Beşiktaş alır diyorum gençler.
Evet, ben öyle diyorum. Tamam.
Ve işte Vodafone Arena'da müthiş bir atmosfer var. Beşiktaşlı ve Fenerbahçeli oyuncular tünelden çıktılar.
O kameraman nasıl taşıyor ya kameraman? Ayakta mı?
İşte abi. Ve Hüseyin Göçen düdüğüyle mücadele başlıyor gençler. Talisca. Verdi pasını Talisca Abubakar'a. Abubakar bakıyor.
Evet, göreceğiz şimdi.
Abubakar verdi Babel'e. Babel yaptı ortayı. Vur kafayı, gol olsun. Olmuyor. Abubakar önünde. Penaltı var hocam.
Yok canım artık ya. Öyle penaltı mı olur ya?
Penaltı değil miydi?
Öyle şey mi olur ya?
Adriano.
Alırız biz onu. Alırız.
Nereye verdin ki? Amacı neydi acaba Adriano? Sana o pasların hiçbirini yaptırmayacağım kardeşim. Gel.
Hangi pasları?
Quaresma. Bak şu pasları. Skrtel. Verdi şimdi Hasan Ali De Souza. Sol güzel paslaşıyor Fenerbahçe ama bir yere kadar.
Yok mu faul?
Quaresma şimdi offside'dasın değil misin? Ama lütfen geçsin şunlar. Güzel bir pas yine Quaresma. Offside'da mısın Gökhan? Değilsin. Güzel Quaresma akıyor mu? Akıyor Quaresma. Ne kadar kötü pas veriyorsun Gökhan. Öyle ara pas olmaz ama taç.
Tutuyoruz, tutuyoruz.
Aklını alacağım Ali Kerim hocanın.
Senin nereye vereceğini biliyoruz.
Bak aklını. <laughs>
Mükemmel şut. Üzerine şut tanımıyorum.
Bakalım. Dakikalar 8. Volkan kullanıyor. Hocam hazır mısın ilk gole?
Hı hı. Görelim.
Marcelo. Ne yaptın Oğuzhan ya? Ne yaptın Oğuzhan? Hasan Ali Kaldırım. Etkili bir pas mı? Evet. Sol Gökhan. Gençler Tantuni Spor'la oynuyor oynuyor.
Öttürürüm.
Valla var ya. Aman Fabri aferin sana Fabri.
Öttür. Hadi. Yok mu faul bana ya?
Başlayacağım. Sen bana yaptın ya. Sen bana yaptın abi. Kaleciye faul var baksana.
Ben mi yapmışım?
Dokunulmazlık. Tabii dokunulmazlık alanı var. Görmüyor musun? Faul.
Allah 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 Allah.
Dakikalar 10. Geçmiş olsun Ali Kerim hocam diyelim. Şimdi Oğuzhan nefis bir pas düşündü.
Görelim.
Oo, efsane pas. Alırsın onu Babel, alamadın. Geride destek lazım.
Aha. Alırsın alırsın.
Beşiktaşlı oyuncular biraz birbirlerinden kopuk oynuyorlar. Benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla savunmada sinyal veriyor değerli izleyiciler. Marcelo şimdi. Marcelo verebildi mi? Verebildi. Nereye biliyor musunuz? Rakibe. Böyle bir Marcelo var mı? Böyle Marcelo mu olur? Rakibe pas veren Marcelo yapmış Konami. Verdim pası Babel. Babel verecek. Oraya olmaz. Oraya olmaz. Ben ileri doğru attım. Çıldırtmayın beni. Talisca. Lan ileri atın şunu, çıldırtmayın. Aferin işte bu Abubakar kime versin? Verdi birine valla. Abubakar kaçıyor şimdi Abubakar'a. Çok ters oldu. Abubakar tekrar Quaresma'yı gör. Gördün mü Quaresma'yı? Ne oluyor ya? Bir ileri bir geri gidiyorlar.
Ne olsun ya?
Çıldıracağım abi.
Niye abi?
Atınç. Abi gamepad bozuk benim. Aha. Hocam bir oynayalım şu oyunu ya.
Ne faali, ben ne faali yapmışım? Kafa çıkmayayım mı kafaya yani? Vurmayayım mı?
Bak eline koluna hakim ol. Öyle dirsek şöyle dirsekle böbreğine böbreğine sokmuşsun kolunu.
Seninki artistik yapmış şey. İttirmeli mittirmeli. Bırak Allah aşkına.
Atınç dakikalar 17. Derbi gibi derbi değerli futbol severler. Atınç verdi. Hutchinson etkili paslar. Adriano. Adriano. Talisca pas isteyen isimdi. Talisca geriye döndü. Abubakar kaleci Volkan. İki güzel hareket. Talisca göm onu Talisca. Yine boşta kalıyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor değerli futbol severler. Beşiktaş'ın şutları bir türlü kaleyi bulmadı.
Aa, bu geçmez mi ya?
Kaleyi buldu. Ağları bulmadı. Abubakar. Ooo Quaresma. Nefis bir pas Quaresma. Tekrar Quaresma yaptı. Vur kafayı Babel. Hayt. 22.
Aa, hani benim dokunulmazlığım nerede?
dakika.
Benim dokunulmazlığıma ne oldu?
<laughs> Seninki kalkmış. Dokunulmaz.
<laughs>
Senin dokunulmazlık gitmiş. Talisca alırsın onu. Van der Fiel şimdi. Abubakar. Al onu ama artık. Abubakar. Josef de Souza. Josef.
Hadi oğlum.
Oğuzhan. Güzel pas. Abubakar.
Niye öyle güzel pas dedim? Normalde veremez mi yani?
Sakinleştim birden. Hayır, sakinleştim birden abi.
<laughs> Allah Allah.
Diyor ki yorumda abi diyor sen konuşmayınca daha iyi oynuyorsun diyor. Hocam mikrofon sende.
Alıyor.
<laughs> Alıyor ne ya? <laughs>
<laughs> Mikrofon niye bende abi bu mikrofon? Öyle kendi kendine bırakma.
Mikrofon sende, konuşma.
Şimdi arkadaşlar Hasan Hoca'yı iyi bir yenmek istiyorum da şu anda son derece dikkatliyim Hasan Hoca'ya karşı.
Mikrofon sende.
Al oğlum artık onu alırsın. Evet, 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 evet. Bakmayın siz Hasan Hoca'ya.
Yok mu kart?
Bakmayın siz Hasan Hoca'ya. Öyle artistlikler yapar. Yapamaz. <laughs> Şimdi
Kartal gol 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 tezahüratları Vodafone Arena'yı inletiyor değerli futbol severler. Haydi Beşiktaş, haydi Kara Kartal. Quaresma vurdum. Geri niye şey yaptın?
ya ama onu ben artık o benim hakkım ya. Ben onu almışım yani bin bir emekle.
Ya çok kalabalık çok. Çok güzel Oğlum Quaresma'ya niye verdin onu?
Al oğlum onu. Al. Aa, ne bakıyorsun daha? Aa, aa, çok ayıp ya.
Hadi be! Of! <laughs> Bir köşe vuruşu daha. Beşiktaş yükleniyor. Fenerbahçe boğum boğum boğuluyor değerli futbol severler.
Yükleniyor.
Ve gol gelsin artık. Haydi çocuklar haydi. Oğuzhan.
Yapma oğlum, şunu yapma yani ya. Allah Allah. Verme şunu.
Ah. Gençler PC'den oynuyoruz ve Extreme'le oynuyoruz. Extreme biliyorsunuz Spor Toto Süper Lig Türkçe spiker gibi eklentileri içeren bir çalışma. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Bilgisayar için indirebilirsiniz. PES 2017 yaması olarak. Şimdi biz golümüzü atalım. Alırım onu.
Onu ver, onu be.
Onu alırım onu.
Onu verecektin ya. Var ya oyun bazen verdirtmiyor ya.
Çok çekişmeli. Aynen öyle hocam, ona katılıyorum bak. Oyun bazen verdirtmiyor. Bak şu, mesela şöyle ara pası olur mu? Hiç kimsenin olmadığı bir yer ara pası diye bir şey var mı? Babel ver pası şimdi. Şimdi Abubakar. Abubakar yarıyor oradan. Abubakar'ın pası nefis Babel'e. Babel'e destek var mı? Bir bakın arkadaki defansif bek, sağ bek, sol bek.
Hasan Hoca'dan alıyoruz.
Niye?
Ve böylece gidiyoruz arkadaşım.
Nereye kadar gidiyorsun sen?
Giderdik ya. Aslında giderdi biliyor musun?
Bak Talisca. Şimdi Talisca verdin ya onu, kaç.
Kartal gol gol gol.
Abubakar döndü. Abubakar'dan güzel pas. Quaresma ver pası. Offside yok. Ato golü. Babel vur. Hocam o ne?
Ne güzel aldım, ne güzel aldım ya.
Hocam o ne? Hocam.
Var ya.
Ya var adam penaltı. Gel buraya, çok sinirlendim.
Aferin be oyun. Gözüme girdim vallaha.
Olmaz o abi, olmaz o penaltı şey ya, olmaz.
Ama o alınır ya.
Çıldıracağım ya. Abi hayır artık, ne yapıyorsunuz? Gençler yemedim hakkımı orada ya.
Vermedi ya, vermedi ya.
Adam ölümüne kaydı.
Almışım. %52 top bende arkadaşlar ya.
Kaç?
%52 top bende ya, topa sahip olma.
152 anladım biliyor musun?
Ha.
152. İkinci yarıya başla diyoruz. Derbi gibi derbi. Çok çekişmeli bir mücadele. Gençler yorumlara yazın.
Instagram'ımı koy şuraya.
Sizce gerçek maç kaç kaç biter? Sence hocam?
1-0 Fenerbahçe alır diyorum ben.
Ben de 1-0 Beşiktaş alır diyorum o zaman. Çünkü Vodafone Arena'da mücadele nefis vurdu Abubakar.
Maksat kornere çıksın. Yani vursun.
Alırım onu. Ama yeter Adriano. Yok artık ya. Çok basit geldiler. Pas verecek. Pas verecek.
Tabii ki pas vereceğim.
İçeriği kapat. Kapat içeriği, güzel. Bir kontraya çıkabilir miyim? Babel'in pası etkili. Abubakar iki arada bir derede kalır orada. Abubakar yazık, birisi bana top atsa da o topu kaybetsem diye bekliyor.
Ama ver onu be gözüm ya.
Güzel bir ara pası. Babel koşar mı? Babel ne demek koşar mı Babel? Yok artık LeBron James. Babel plaseni yap.
Bırak ya, bırak ya.
Plaseni yap Babel. Mükemmel ötesi bir gol.
Git ya, böyle gol mü olur ya?
Ryan Babel.
Bırak.
Ryan Babel.
Alakası yok.
Ryan Babel Beşiktaş 1 Fenerbahçe 0 değerli futbol severler.
Resmen ayar geçti ya. Resmen ayar geçti ya.
Vodafone Arena'da
Şöyle gol mü olur abi? Ne o yani? Yetişemeyen kim o öyle?
Babel Babel. Arap atı gibi koşuyor Babel. Yok böyle bir şey, bakın. Rüzgarın oğlu.
Sonra Ali Kerim Hoca niye konuşmuyor? Konuşmaz tabii. Şuna bak, şöyle saçma bir şey olur mu? Öbürü de gelmiyor.
Mükemmel bir vuruş. <laughs>
Mükemmel bir vuruş.
Beşiktaş'ımızın golü. Ryan Babel 1-0 oldu ama gençler bu derbi her an her şey olabilir. Rehavete kapılmamak lazım. Aman dikkat şimdi.
Ben ne yapmışım ya?
Aman dikkat şimdi. Musa Sow baktı. Souza'yı gördü. Aman çocuklar aman. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah hayır. Oo.
Geç orada ya.
Oh.
O top geçerdi orada ya.
Babel var ya Babel. Nasıl gözüme girdim biliyor musun? Nasıl koşuyor bak. İki kişi birden. Güzel bir pas. Bir daha bir daha Babel arkanda kaldı. Görmüyor musun onu?
Geç oğlum.
Hayır hayır hayır. 3 kişisiniz orada.
Faul yok mu ya?
Hayır, hiçbir şey yok.
Yok canım, Allah Allah.
Ali Kerimci vallahi hiçbir şey yoktu be abi.
Öyle şey mi olur ya? Nasıl hiçbir şey yok ya? Dur bakayım, iyi bu 8. Van Persie 83 diyor ama ya. Onu seçelim.
Babür başladı gençler, Babür. Babür başladı, Babür.
Şey nereden çıkıyor?
Şu.
Ha. Şöyle.
Uf, nasıl terliyorum anlatamam. Aman dikkat, aman dikkat, hayır hayır.
Hayırlı olsun golümüz.
<laughs> Oh, var ya, gol dedim gençler ya, Fabri.
Vallahi ya. Ben de gol dedim ya.
Eldivenlerinden öpüyorum Fabri.
Ben de gol dedim.
Gel bakalım şimdi artistik zamanı, gel.
Aha.
Atiba. Riskli hareketler Atiba'dan. Güzel offside yok. Hadi be. Korner.
Yine korner.
Mikrofonu Ali Kerim hocamıza bırakıyorum gençler. Dakikalar 61.
Mikrofon bende.
Hah, o mikrofonla uğraşırken bakın dikkatle izler miyiz? Hadi baba.
Hadi be.
Oyuncu değişikliği abi. Bakalım şimdi. Abubakar bitmiş. Abubakar'ın yerine Cenk girsin. Quaresma ya. Senin yerine kimi alacağım ben ya? Oyna ulan Quaresma. Ölün yeter. Yanlış yapıyorum aslında ama. Babel çıksın gençler. Yerini Caner'e bıraksın. Bir hakkım daha var. Oğuzhan çıksın. Enteresan bir şey yapıyorum. Dikkatle izleyin. Enteresan bir şey yapıyorum. Necip Uysal'ı alıyorum. Hiç enteresan olmadı. Ona da defansif orta saha diyelim. Boş ver, defansif oynasın. Gerçek maçlara şu değişiklikleri beklerim açıkçası. Volkan şimdi eliyle başlatıyor. Doldu. Hakkı değişiklik. Doldu. Doldu hocam, doldu Alper. Verdi pasını Van Persie. Çok dikkat edilmesi gereken isim Robin Van Persie. İşte bu Abubakar. Öldüm bittim ama oyuncu değişmedi değil mi daha doğru. Talisca. O ne ya?
Hadi be. O neydi ya?
<laughs> Ben de öyle bak.
Kaleci niye bakıyor?
Şimdi değişiyor oyuncular.
Doldu.
Dakikalar 64. Bakalım maç kaç kaç bitecek? Bak benim tahminim Beşiktaş 1-0'dı.
Bakalım.
Maç da öyle mi bitecek acaba? Sen de Fenerbahçe 1-0 demiştin.
Evet.
Adriano. Verdi pasını Caner. Aferin sana. Aa, çok güzel, geçmiş olsun.
Onu alsana oğlum onu ya.
Yeni girdi. Aa, yeni girdi. Hutchinson! 90'dan çıkarıyor Volkan. İki şık hareket izliyoruz değerli futbol severler. Dakikalar 67. Şimdi Caner. Ama ayağına vurdular Caner'in orada. Caner şimdi.
Al onu oğlum onu.
Caner.
Al onu. Alırsın onu.
Caner'in pası Cenk. Cenk pasını verdi. Markajdan kurtulamayan isimlere pas veriyoruz.
Güzel.
Atınç. Aferin Atınç.
Aa, versene oğlum onu.
Aman dikkat. Güzel. Quaresma. Ara pasını yaptı. Talisca. Hadi be, çalım yaptım yapmadın Talisca. Sen Talisca'sın, yapman lazım.
Haydi oğlum.
Eyvah eyvah, dur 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 dur. Gökhan Gökhan Gökhan. Gökhan sakın kaçırma, offside dışı, offside yok, korner olmasın. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır.
Sevinç, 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 sevinç.
Hayır. Hayır.
Alırım, alırım, atarım.
Salla kafayı.
Ağlamak istiyorum. Gözyaşlarım görünmesin.
Salla.
Nasıl gol bu bana?
Salla.
Bana fizik profesörleri izah etsin.
Salla.
Bu ne direkt?
Salla. O nasıl gol olmaz?
Orada mı vuruyor direkt? Niye müdahale etmiyorsunuz?
Beğeniyorsanız gömçürün. Tamam mı arkadaşlar? Bu golü beğendiyseniz gömçürün, gömçürün, gömçürün.
Böyle gol mü olur? Bak bak bak, iki kişi birden yanlış zamanda ayak koydular.
Bak başkalarının golüne hep laf. Hep benim gollerime hep laf.
Bir şey demiyorum.
Kendi gollerine bir şey yok.
Yok bir şey demiyorum abi. 1-1 oldu skor. Dakikalar 71. Haydi Karakartal. Cenk şimdi yeni girdin sen oyuna Cenk. İşte şu hareketi yaptığın zaman beni öldürüyorsun ya. Al onu, işte bu. Adriano'dan nefis pas. Cenk'ten nefis pas. Cenk'e nefis pas. Talisca ne yaptı? Ne oldu orada? Tamam içeri birisi girsin. Şimdi yapın ortayı. Güzel. Vur orada Talisca! Hayır! Benim önüme düşsün artık. Benim önüme niye düşmüyor bu sefer? Al onu. Caner.
Aa!
Hocam faul var hocam. Puh sana Hüseyin Göçek. Puh sana Hüseyin Göçek. Puh sana. Hayır hayır hayır. Yok abi yok ya. Vallahi kıracağım gamepad'i ya.
Atarım bu golü. Kır.
Bak kıracağım, vallahi kıracağım.
Beğeniyorsanız gömçürün, gömçürün.
Bu ne ya?
Gömçürün, atarım. <laughs> Her türlü. Bugün benim günüm, benim.
La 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 la. Yani olacak şey mi? Benim orada vermedim faulümü. Faulden dönen top gol oluyor. Nasıl yani?
Görürüm onu, görürüm, görürüm onu. Görürüm.
Ne yapıyorsun onu tutan Necip? Ne yapıyorsun Necip? Adama eskortluk mu yapıyorsun?
Nasıl attık ama diyorlar.
Eşlik mi ediyorsun?
Nasıl attık diyorlar. Kalenin içine girdiler.
Eşlik mi ediyorsun Necip? Puh sana Necip. Necip'i aldım ki. Defans ya. Sıkıntı yok gençler, hazır mıyız?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, merak etme. Hiç sıkıntı yok.
Takıla takıla gidiyorsun ya Cenk ya. Adriano.
Abi be o geçmez mi ya?
Hutchinson kime versin? Görünmüyor bile kimse. Yok böyle bir şey.
Aa, resmen faul.
Offside. Faul mü? Ben mi yaptım?
Tabii, tabii sen yaptın ya. Baksana şuna. Resmen önüme geçip ittirmişsin. <laughs> Hayret bir şey ya.
Veriyor, veriyor Fener'e. Veriyor Babür. Ver oğlum ver. Ver Babür ver. Almasını biliriz biz sen vermezsen kardeşim. Ne yapıyorsunuz şu an? Savunmadan hep korkuyorum demiştim. Hakikaten korktuğumda başım şuna bak. Yürü.
Aa, aa.
Ama Talisca. <laughs> Hocam bıraksana.
Faul yaptın bana ya.
Hayır.
Faul tabii ya. Resmen faul.
Oyna ya. Oyna abi oyna.
Bırak.
Oyna ya.
Git ya, git.
Bu ne abi? Babür'le bir araya gelmişler.
<laughs> Git abi ya.
Bana karşı maç yapıyorlar ya.
Git, oynamayacaksın. Ver kulaklığı da ben kendi kendime oynarım.
Al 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 ya.
Ver.
Al. Al oyna ya.
Ver kulaklığı.
Böyle bir şey yok ama yani ya. Haksız mıyım? Bu ne?
Gençler şöyle. Ne o ya? Dur bakayım bir. Çok falso vermişim ya.
Allah Allah.
Golün güzelliğine bir bakın. Ve az farklı. Şu kadar. Şu kadar arkadaşlar. Şu kadar.
Haydi ulan Beşiktaş. Haydi Beşiktaş. Haydi Kara Kartal.
Kulaklıklar bende. Hasan Hoca.
Cenk Tosun bir gaz verelim.
<laughs>
Yeter artık, şu pas vereceğim birilerine.
Yapamayacak Hasan Hoca.
Destek versenize. Hutchinson şimdi Gökhan'ı kaçırdı. Gökhan şimdi.
Haçınsızsın sen.
Hutchinson'sın sen.
<laughs>
Verdi pasını Atiba. Nasıl basıyorlar bak. Kime vereyim? Cenk kime versin? Cenk şuraya versin. Necip Cenk tekrar Cenk tamam. Cenk şimdi ara pasını yap. Yaptın mı? Quaresma. Hayır. Hayır hocam, penaltı var, faul var, bir şey var ya. Haksız mıyım ya?
Ne haksız mısın ya? Ne?
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi bir de şöyle bak. Bak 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 bak. Hadi oğlum. Çok güzel. Bir daha bir daha bir daha. Alırsın oğlum onu sen. Yapamaz Hasan Hoca onu. Yapamaz. Alırız ondan. Allah'ın izniyle. Dur bakayım. <laughs> Hiç o. Aman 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 aman. Ya yapmayın şunu ya. Al şu kulaklığını, sana uğurlu gelmeye başladı bu ya. Şu kulaklığı al. <laughs>
Ya yazın yorumlara gençler ya. Ben çıldırmayayım, ben delirmeyeyim, kim delirsin ama haksızlık.
Al.
Haksızlık yeter. Ağlıyorum abi, ağlıyorum artık. Gözyaşlarım görünmesin. Maç bitti, böyle bir şey var mı? Verilir mi ya? Oyun uyuzsun oyun.
Verilir mi? Verilir tabii ya.
Verdikçe veriyorsun be. Yeter artık. Kime vereyim? Dur gözlüğüm buğulandı, hiçbir şey göremiyorum şu an.
En az 4 dakika ilave edilmiştir.
Caner. Quaresma. Güzel bir ara pası. Cenk. Göm onu Cenk. Gol!
Böyle gol mü olur ya?
Gol! Cenk atıyor. Son dakikada kapattığı köşeden. İşte karakartal geri dönüyor. İşte gözlük. İç sesin gözlüğü uğurlu geliyor. Cenk attı, 2-2 oldu. Yok böyle bir şey.
Nasıl oluyor ya?
Yok böyle bir şey. Derbi gibi derbi değerli futbol severler. Cenk imkansız gole imza atıyor Cenk Tosun.
Bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Vallahi bir şey demiyorum. Şunun gol olması yani var ya, bakın bak tutuyorum orada adamı. Tuttuğum halde bak şunu kaçırıyor. Öbürüne. O nasıl o kapalı yerden nasıl gol oluyor ya? Kaldı. Volkan ne iş yapıyorsun orada sen ya?
İmkansız gol. İmkansız gol. Haydi Beşiktaş. 4 dakika var, atarız oğlum. <laughs> Galibiyet golünü. Atarız çocuğum, atarız. Caner yeni girdin oyuna. Aman dikkat. Kaçırmayın onu. Şimdi, ama bak adam değiştiriyorum, olmuyor. Güzel. Hayır evet güzel. Şimdi Cenk, Caner verdi pasını, ara pasını. Geçer mi? Hadi be, geçeydi goldü. Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. Hocam dikkat. Evet ver pası, ver pası diyorum. Hayır hocam bitirmeyeydin iyiydi.
Bırak ya.
Az daha ağlıyordum gençler. Az daha ağlıyordum. <laughs> Ama az daha ağlıyordum.
<laughs> Ağlıyor.
Oy oy. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Derbi gibi derbi oldu. Biz çok eğlendik. Umuyorum sizler de eğlenmişsinizdir. Gerçek maçta gençler tekrar her zaman bilenler biliyor zaten. İki takıma da başarılar diliyoruz hocam.
Aynen öyle.
Güzel bir futbol olsun. Keyifli bir derbi izleyelim şöyle. Hakikaten derbi gibi derbi. Bize gelince biz zaten eğlenmek için oynuyoruz. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Benim tahminim Beşiktaş'ın 1-0 alacağı yönünde gerçek maçta. Ali Kerim hocamın da Fenerbahçe'nin 1-0 alacağı yönünde. Sizler de yorumlarınızı yazın. Sizce bu maç kaç kaç biter? Sizlerden var ya güzel bir beğeni bekliyorum gençler. 32.500 beğeni bekliyorum. Ali Kerim hocamın Instagram hesabı da açıklamada var gençler. Oradan Ali Kerim Hoca'nın Instagram hesabını takip edebilirsiniz.
Şuraya.
Sosyal medyadan beni de takip etmeyi unutmayın. Pekala. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız gençler, yapmak ister misin? Beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı, işte bu.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Yani var ya. Şu son gole bak ya. Olacak iş değil ya.
İmkansız gol.
Hadi ya bırak. Son dakika yine beleşine buldum bir gol.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.